Şunu e, vurgulayarak e, beyan etmek istiyorum. Bizim kitabımızın yani model bir toplum oluşturma projesi bağlamında prensipleri var. Bu prensipler bir defa insanın kendisinin insan olmasını sağlamaya yönelik olduğu gibi o insanların meydana getireceği dengeli bir toplum üzerinden de Kur'an'ın sunduğu prensipler var. E bu prensipler mezhepten mezhebe, gruptan gruba, tarikattan tarikata, meşrepten meşrebe değişiklik arz etmemesi lazım. Yani sabitelerimiz olması lazım. Bu sabiteleri tartışmaya açmadan hepimizin ortak değeri olarak kabul etmek ve bunlara sarılmak mecburiyetindeyiz. Bu nedir? Kardeşini, Müslüman kardeşini kardeşim bilmek. Müslüman olmasa bile. İnsan, herkes Müslüman değil bu alemde. Kur'an'ın verdiği habere göre ki biz o habere iman ediyoruz. Ben, benim arzum diyorum ki işte yani buradan yürürseniz, yani Kur'an'ın anlattığı o inşa etmeyi arzu ettiği prensipleri ortaya koyarak bir hayat inşa ederseniz başkalarının yani sizinle didişecek bir, yani bir, bir gücü olmaz. Caydırıcı bir pozisyonunuz olur. Bir buçuk milyar insandan söz ediyoruz ya. Bir buçuk milyar insan nasıl böyle hallaç pamuğu gibi savrulabilir? Biz niye ayakta duramıyoruz bir türlü? Çünkü birbirimizle uğraşmaktan başkalarına sırayı, sırayı getiremeyecek hale, hale geldik. Oysa bu kitap bize insan öldürmeyle alakalı, bakın Müslüman öldürmeyle alakalı vurguları var bu kitabın. Yani mesela Nisa suresi doksan üçüncü ayet. Orada der ki Rabbimiz ve men yaktul mu'minen müteammiden, kim kasten bir mümini öldürürse, Nisa suresinin doksan üçüncü ayeti. Kim kasten bir mümini öldürürse fecezauhu, onun karşılığı şudur diyor Allahu Teala. Ne? Cehennem. Bir, cehennem. Haliden fiye, orada ebedi kalacak. Ve gadiballahu aleyhi, Allah ona gazap etmiş olacak. Ve la'anehu, Allah ona lanet etmiş olacak. Ve a'adde lehu azaben azima, ve Allah onun için ağır bir azap hazırlamış olacaktır diyor. Hazırlamıştır hatta diyor. E bir mü- öldürüyor işte. Yani bunu ister mümin olsun, ister kafir olsun, kim olursa olsun bir, bir insan başka bir cana kıyamaz. Bizim kitabımız bize bu noktada böyle önü açık bir şey bırakmıyor.
O zaman cihat kavramına burada gireceğiz. Yani şimdi Müslüman gidip bir başka dine mensup bir insanı ben cihat yapıyorum diye öldüremez diyorsunuz.
Hayır, tabii asla öldüremez. Hiç öyle bir hakkı yok.
Peygamber Efendimiz'in zamanında neden oluyordu?
Peygamberimiz zamanında böyle başka bir dine mensup olduğu için kimse öldürülmüş filan değil. İslam tarihinde Peygamberimiz döneminde yaşanan savaşların hiçbir tanesi saldırı savaşı değil.